TV8 İnt Ekonomi Dünyası program ekibi olarak da şu anda Merter'de faaliyet gösteren Label Fashion'dayız. Label Fashion'ın firma sahibi Enes Denizhan Bey ile beraberiz. Enes Bey, öncelikli olarak bu tekstil özel programımıza ben hoş geldiniz diyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Label Fashion olarak. Enes Bey, öncelikli olarak bu Label Fashion'ı bir tanıyalım. Kaç yılında kuruldu, neler yapıyor, neler ediyor, kaç kişiye istihdam sağlıyor, ne gibi ürünler var, hangi sektörlere hitap ediyorsunuz? Bunu niye soruyorum ben size? Biliyorsunuz TV8 İnt Türkiye ile beraber 126 ülkeye aynı anda yayın yapıyoruz biz. Bu tekstil özel programındaki yayından sonra da hem yurt içinde olsun hem yurt dışında olsun belki partnerleriniz olabilir, sizinle iletişime geçmek isteyen firmalar olabilir.
Hı hı.
Şöyle Label Fashion'ı bir tanıyalım. Sizin ağzınızdan buyurun.
Label Fashion 2018 yılının birinci ayında kurdum. Kendi üretimimiz olan aksesuar dünya, tekstil dünyasında aksesuar bünyesinde çeşitli firmalardan öncü firma olma adayı olarak geliştirmeye çalışıyorum firmamı. Yaklaşık 14 tane işçim var. Kendi üretimimiz metal, deri etiket, kauçuk üretimi, lazer, metal aksesuar, kordon, lastik. Kendi imalatımız olarak devam etmekteyiz bu ürünlere. Bu ürünlerin dışında dışarıda fason olarak iş yaptırdığımız yaklaşık 50 işçimiz daha var. Yani onlar da bize bağlı çalışıyor. Yani yaklaşık bir 60-70 kişilik bir aileden oluşuyor Label Fashion ailesi. Hedefimiz dünyanın sayılı firmaları arasında yer almak, ihracatta rekor kırmak nasip olursa inşallah.
İnşallah, inşallah, evet.
Yaşımız genç, daha yürüyecek yollarımız var.
Var diyorsunuz, evet. Peki şimdi sizler tabii genç bir yatırımcısınız, genç bir iş adamısınız.
Evet,
Daha 30 bile bulmamışsınız yani sonuçta.
evet.
Ama ben mesela tabii tesisten de görüntüler ekrana gelecek. Ben de gezdim, gerçekten çok değişik şeyler yapıyorsunuz. Mesela bu yapmış olduğunuz ürünlerle ilgili olarak bir kapasite vermemiz gerekirse, mesela bunlar metrajla mı ölçülüyor, kiloyla mı ölçülüyor?
Şöyle biz buradan ürün çıkartırken kiloyla çıkartmıyoruz, adetle çıkartıyoruz. Ama ham maddeyi alırken kiloyla alıyoruz.
Evet.
Metal, kauçuk ham maddesi, iplik kiloyla geliyor.
Evet. Evet.
Deri metrajla geliyor.
Ha, Tamam, evet.
Siz devam edin.
Buyurun.
Diğer ürünlerin hepsi adetle çıkıyor. Kiloyla ürün satışımız yok bizim. Adetle olduğu zaman firmaya satış yönünden de rahat oluyoruz. Onlar da kontrol ediyor. Adeti biz de kontrol ediyoruz. Böyle ürün çıkartıyoruz.
Peki Enes Bey, şimdi tabii siz genç bir yatırımcısınız, genç bir iş adamısınız ve bu Label Fashion'ı kurmuşsunuz. Label ismi nereden aklınıza geldi?
Label yani İngiliz isim, yani yabancı kökenli bir isim, etiket demek.
Yani etiket demek.
Fashion'da ürün demek, etiket ürünleri oluyor.
Evet.
Yani aklıma geldi, patentini aldım.
Şimdi şunu da sormak istiyorum ben size Enes Bey. Tabii siz dediğim gibi 2018 yılında kurmuşsunuz. Ve yaklaşık 3 senedir de sektörün içindesiniz. Yani ama tabii sizin muhakkak evveliyatınız da vardır bu konuyla ilgili olarak. Şunu sormak istiyorum. Label Fashion ve Enes Denizhan olarak birbirinize çünkü birleşiksiniz. Olmazsa olmazlarınız neler? Nelerden taviz vermiyorsunuz? Yani kırmızı çizgiler vardır ya.
Evet.
Nedir bu kırmızı çizgiler desek?
İlk önce kırmızı çizgim kalite, ikincisi hizmet, üçüncüsü de Ar-Ge çalışması. Yani bu dediğim çizgilerin zaten üçü birleşince güzel bir firma oluyor. Kalite anlamında evet çalışmalarımız devam ediyor. Bir Çin piyasası var. Bizden önce kalite ve çeşitlilik anlamında çok öndeler. Biz de onları yakalamaya çalışıyoruz. Türkiye iç piyasada onların yani bizim de çeşitli ürünlerimiz var. Piyasaya kattığımız ürünlerimiz var. Bu yönde Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Yani yurt dışı, yurt içi, işte sayılı firmalar, tekstil firmaları neler kullanıyorsa biz de o yönde ilerliyoruz.
Evet.
İlk amacımız hizmetimizi doğru vermek. Yani
Yani şöyle diyebilir miyiz? Label Fashion olarak olmazsa olmazınız müşteri memnuniyeti, kalite ve hizmet.
evet, evet kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Bunlar olmazsa olmazlar.
Evet, olmazsa olmazım. Yani kırmızı çizgim benim yanımdaki çalışan elemanlarım da yani biz bu yönde ilerliyoruz. Kırmızı çizgimiz hizmet ve kalite.
Evet. Peki Enes Bey, şimdi tabii siz 3 senelik bir firmasınız ama baktığımızda hep böyle basamakları adım adım alarak zirveye doğru gelmişsiniz. Yani şimdi Label Fashion belki çok iddialı mı olur bilemiyorum ama sektörde bir markadır diyebilir miyiz?
Evet. Şöyle evet basamakları alsat basamağından geldim. Üretim basamağına geçtim. İmalat basamağındayım şu an. Evet şu anda bir marka diyebilirim. Merter piyasası içinde ve hizmet verdiğimiz şirketler içinde bir farklılığımız var.
Evet. Yani Label Fashion'ı bilmeyen yok o zaman.
Evet, evet Merter'de kime sorsanız ve işte reklam olarak da Google'da, işte Instagram'da, Facebook'ta reklam olarak da reklam da veriyoruz.
Yani Merter'de.
Yani Label Fashion bilinen bir firma.
Evet. Peki efendim, şimdi tabii Şunu sormak istiyorum. Çok çeşitli ürünler yapıyorsunuz siz.
Evet.
Yani ben aşağıda fabrikayı da gezdim, tesislerini de gezdim. Çok değişik ürünler var. Mesela kreasyonlarınızı oluştururken direkt olarak müşteri odaklı mısınız yoksa kendinizden bir şeyler katarak mesela müşterilerle ya size de şöyle olsa böyle olsa gibi böyle istişare ederek mi kreasyon veya şey hazırlığı yapıyorsunuz veya direkt müşteri talebine göre mi sunum yapıyorsunuz?
Bazen müşteri talebine göre sunum yapıyoruz. Bazen de müşterilerimizi biz yönlendiriyoruz. Yani çeşitlilik katıyoruz. Kendi yorumumuzu ekliyoruz. Aksesuarda yorum çok önemli. Sektöre yeni bir ürün kazandırmak için yorum gerekiyor, çalışmak gerekiyor, çeşitlilik üretmek gerekiyor. Bu yüzden de sürekli yenilenen bir aksesuar çeşidi olmak zorunda. Yoksa piyasada var olamayız. O yüzden de sürekli kendimizi ürün çeşitliliği adında geliştirmeye çalışıyoruz. Bu her ürün için geçerli. Kordonda, renkte, iplikte, ham maddede mutlaka bir kalite ve mutlaka bir çeşitlilik üretmek zorundayız. Bu yüzden de biz müşterimizi çoğu zaman kendimiz yönlendiriyoruz. Çoğu zaman da bazen müşterilerimiz diyor ki ben bu ürünü istiyorum dediği için biz de o ürünü yapıyoruz. Bu noktada böyle bir hizmet talep ediyorlar. Biz de böyle bir hizmet veriyoruz.
Yani çok hızlı hareket etmek gerekiyor herhalde değil mi tekstilde? Hep yenilik yapmak gerekiyor. Yeni yeni ürünler çıkarmak gerekiyor.
Evet, şöyle bizim tekstilin müthiş bir tanımı var. Acil. Her şey acil. Çeşitlilik de acil. Termin de acil. Neden diye sorarsanız tekstil aksesuarları denildiğinde evet tekstil kumaşının haricinde bütün ürünlere hitap ediyoruz. O yüzden de kumaş almak kolay ama diğer ürünleri çıkarmak biraz zorlaşıyor. Tekstilin de hep duyduğumuz kelime acil. Bu yüzden de çok çabuk termin ve çok çabuk hizmet vermeye çalışıyoruz. O yüzden de bazen zorluklar yaşıyoruz.
Evet.
Ama bu zorlukların üstesinden de geliyoruz.
Yani tabii şimdi dediniz ya aksesuar. Aslında ürünü sattıran da üzerindeki aksesuar yani sonuçta.
Evet, evet,
Onun için de biraz acil oluyor herhalde değil mi? Yani kumaş tek başına bir satış unsuru olamaz.
evet, evet, evet.
Üzerindeki aksesuarlarla albenisi oluyor.
Tabii kesinlikle ya. Bir aksesuar denilince sadece ya aksesuarcı demek olmuyor. Bir aksesuar gerçekten de ürünü ürün yapan temel faktörlerden biridir. Bu yüzden de kaliteli ürün çıkarmak, kaliteli bir aksesuar ürünü farklı bir boyutlara getiriyor. Biz de bu yüzden yani kaliteye önem veriyoruz. Kaliteli gitmeye çalışıyoruz. Müşterimize ayak uyduruyoruz diyebiliriz. Müşterilerimiz de bize zaman zaman çeşitlilik katıyor. Yorum, fikir.
Yaratıcılık, girişimcilik. Yani müşteri portföyümüz ne kadar çok olursa biz de kendimizi o kadar çok geliştiriyoruz.
Evet. Şimdi Enes Bey, mesela her sektörde olduğu gibi tabii tekstil sektöründe de bir takım sıkıntılar var, sorunlar var. Bu arkadaşlar genelde enerji maliyetlerinin yüksekliğinden, sigorta primlerinin yüksekliğinden, eleman bulmakta sıkıntı yaşıyoruz diyorlar. Sizler de katılıyor musunuz bunlara genç bir yatırımcı iş adamı olarak?
Evet, bu sorunları biz de yaşıyoruz. Sorunlu evet ama sorunların üstesinden gelir miyiz? Evet geliriz. Tekstilde eleman bulmak zor. Yani şöyle söyleyeyim, ben genç yatırımcı olarak hep aradığımız usta yaşı ve çalışan ustalarımız 35 ile 45 arası. Yani genç bir ustamız yok, genç bir nesil yetişmiyor. O yüzden de eleman yetiştiremiyoruz, usta bulamıyoruz. Yani böyle bir sıkıntımız var. SSK vergi yönünden evet yüklerimiz ağır. Buna zaten herkes katılıyor. Zor bir süreçten geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun demekten başka bir şey gelmiyor.
Evet. Yapacak bir şey yok diyorsun. Peki şimdi <clears throat> sizden bu noktada bir mesaj isteyeceğim ben. Siz çok genç dediğim gibi bir yatırımcısınız, iş adamısınız. İnşallah önünüzde daha çok uzun seneler olacak. İnşallah Label Fashion markasını çok farklı yerlere taşıyacaksınız. Buradan genç arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz? Sizin gibi başarılı olmak için, Enes abileri gibi başarılı olmaları için neler yapsınlar, nelere dikkat etsinler?
Şöyle girişken olmalarını tercih ederim. Girişkenlikten kastım şu, evet bir fikir oluşturuyoruz ama acaba demeyeceğiz. Fikrin üstüne üstüne gideceğiz. Yanlışını doğrusunu iyi tartacağız ve iyi yöneleceğiz bir işimize. Çünkü bir işe yönelirken hata yapma oranımız da çok yüksek oluyor. O yüzden hatalarımıza iyi ders çıkarmak lazım. Biz de bu zamanlara kolay gelmedik. Ama ben şu tavsiyede bulunuyorum. Aklımızda bir fikir varsa mutlaka yapalım. Diyeceğim tek kelime bu.
Uygulamaya geçelim diyorsunuz yani.
Evet, uygulamaya geçelim.
Peki Enes Bey, siz tek başınıza bu kadar işin altından nasıl kalkıyorsunuz? Bu enerjiyi nasıl buluyorsunuz? Yani işinizi mi çok seviyorsunuz? Yani araştırmayı mı çok seviyorsunuz?
Hem işimi çok seviyorum, hem araştırmayı çok seviyorum, hem de güzel bir çalışma arkadaşlarım var. Bazen gecelere kadar burada duruyoruz, bazen pazar günleri bile burada duruyoruz. İşimizin gereği doğru hizmet verebilmek ve doğru bir firma olabilmek için bazı fedakarlıklardan kaçmıyoruz. Bu yönde de güzel bir çalışma arkadaşlarım, işçilerim, Yani güzel bir ekibiz biz.
Evet. Ekibin getirmiş olduğu, herkes sorumluluğunu biliyor o zaman. Herkes ne yapacağını bildiği için de başarı ister istemez geliyor arkasından yani.
Evet, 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 kesinlikle.
Peki Enes Bey, şimdi şunu sormak istiyorum. Siz dediğim gibi genç bir hem de yüksekokul mezunu bir iş adamısınız, yatırımcısınız tekstil sektöründe.
Hı hı,
Şimdi baktığımızda Türkiye diyoruz ki tekstil anlamında kalite yönünden çok iyiyiz diyoruz.
evet.
Servisler yönünden iyiyiz. İş kalitemiz çok iyi, ürün kalitemiz çok iyi ama baktığımızda dünya pazarlarında global anlamda Türkiye'nin pek markasının olmadığını görüyoruz. Yani bir elin beş parmağını geçmeyecek bir durumdayız. Yani bu neden kaynaklanıyor? Yani Türkiye hep böyle fason ülkesi olarak mı kalacak? Yani niye kendi markamızda bir Zara gibi, bir H&M gibi, ne bileyim bir Kaşeler gibi diyeyim, bir Lacoste gibi niye markalarımız yok?
Neden markalarımız yok? Aslında çok güzel bir soru. Ben hep bunu söylüyorum. Dünyanın en iyi tekstil ürününü biz yaparız. İddialıyım bu konuda da. Ama yalnızca sürekliliğimiz yok. Bunun temeli de şuna dayanıyor. Çok maliyet az kar yapmaktansa çok kar yapalım az maliyete katlanalım anlayışıyla kalitemizi bozuyoruz. Bu yüzden de süreklilik gelmiyor. Bir ürün bir ürünü tutmadığı için tekstil markasında evet dünyada bir markamız yok ama bu olmayacak anlamına da gelmiyor. Yetişen S2, Defacto, işte Arap ülkeleri, Avrupa ülkeleri, yani yetişen markalarımız var. Yeni nesilde belki çıkacak markalarımız olacak. Ben ülkemi tekstil adında dünyanın belki şu zaman olmayabilir ama giyim açısından en iyisi olacağını düşünüyorum. Ve biz de bunun için çalışıyoruz. Biz de tekstilin bir yan parçasıyız. İnşallah biz de bir marka oluruz. Ben umutluyum bu konuda. İnşallah olacağız yani.
Evet. Peki Enes Bey, şimdi dedim ya siz tabii çok yeni bir firmasınız, yeni sayılırsınız, daha çiçeği burnundasınız ama hep böyle zirveyi hedefleyen, zirveye koşan, marka olmak isteyen ve kendi bölgesinde, kendi alanında da marka olmuş firmalardan bir tanesiniz Türkiye'de. Mesela ben sizin hedeflerinizin çok farklı olduğunu düşünüyorum. Genç bir iş adamı olduğunuz için, genç bir yatırımcı olduğunuz için. Neler hedefliyorsunuz mesela ileriki süreçte? Ne gibi planlarınız var?
İleride çok güzel planlarımız var. Evet. Ben ilk hedefim ben sorunda takılmamayı, yani bir sorun oluştuğunda sorunda takılma olanağı değil, çözümleme olanağındayım. Benim hedefim İmalat sektöründe Türkiye'nin inşallah sayılı firmalarından biri olmak. Aksesuar yönünden, aksesuar denince akla Label Fashion'ın gelmesini istiyorum. Yani markamın konuşmasını istiyorum, öyle söyleyeyim. Daha demin de konuştuğum gibi bunun önceliği sorunlara takılmamakta geçiyor. Yani çeşitli sorunlar hem devletsel hem sağlıksal hem salgınla mücadele.
Evet.
Bu sorunlara takılmadan önümüzü çizebileceğimiz bir rotada yürümek en doğru karar olacağını düşünüyorum. Çünkü sorunlara takıldığımızda bizi hep bir adım geriye atar.
Evet.
Ama sorunları çözdüğümüzde bir adım ileriye gideriz. Belki iki adım. İleriye gittikçe de firmamız büyür. İmalat sektörü.
Yani çözüm odaklı işletme olmayı hedefliyorsunuz, değil mi yani?
Tabii çözüm odaklı. Tabii tabii kesinlikle. Yani ben çözüm odaklı düşünmeye çalışıyorum. Çözüm odaklı yürümeye çalışıyorum. Sorunlarda takılmayı düşünmüyorum. Yenilikçi eleman, yenilikçi teknoloji, işte yeni aldığımız Çin'den gelen makinelerimiz var. İkinci ayda teknolojiye ayak uydurarak yeni ürünler çıkarmayı planlıyorum. Bu da yaşın genç olmasından kaynaklanıyor. Yani yaş genç, kan hızlı akıyor.
Evet.
Sektöre yorulmuyoruz.
Yorulmuyorsunuz.
Yani şu an işte belki Merter'de sayılı firmalar arasındayımdır ben yaş genç olarak. Yani yürümek istiyoruz. Yürüyeceğiz de Allah izin verirse.
Peki siz çok samimi bir arkadaşsınız, samimi bir iş adamısınız. Çok da güler yüzlüsünüz. Samimiyetinize binaen de bir şey sormak istiyorum ben size. İlk bu işi kurduğunuzda ya Enes bu iş öyle kolay iş değil. Sen çok gençsin. Yani bu işin altından kalkamazsın. Kalkman zor olur filan diyenler olmuş mu öyle size?
Çok oldu. Girme, yapma, başaramazsın. Yolumdan çevirenler oldu. Kapat dükkanı. İşte sorunlar var. Zarar yapıyorsun. Gitme ileriye, alma makineyi, yürüme, imalat kurma, imalat senin işin değil, başaramazsın. Ben bu lafları çok duydum ama hiçbir zaman yolumdan pes etmedim. Yapma dediklerini yaptım. Öyle söyleyeyim size. Neden yaptım? Uydu kafama. Girişimciydim. Bir de müşterilerden olumlu cevaplar alıyordum. Sıcakkanlılığım, çözüm odaklı olmam, terminimin uyması, vizyonumun geniş olması, müşterilerden olumlu cevap alınca da ben hep yaptım.
Vizyonun geniş olması.
Hep de ileriye gittim. Hala da ileriye düşünüyorum. Neden Türkiye'nin bir numaralı aksesuarcısı olmayalım? Neden Avrupa'da işte aksesuar Türkiye'den Label Fashion'dan alalım demesinler? Bu vizyonda ilerleyeceğim. Bu vizyonda gideceğim. Hep makine alacağım. Hep yatırım yapacağım. Hep yenilikçi olacağım. Hep ileriye gideceğim.
Bravo. Bu sloganlar müthiş. Ben sana söyleyeyim. İzleyicilerim de çok beğenecek. Hep yatırım, hep çalışmak, Hep koşturmak yani.
Evet, evet kesinlikle.
Hedef bu. Bravo. Peki bizim sormak isteyip soramadığımız sizin buradan TV8 İnt Ekonomi Dünyası programı aracılığıyla müşterilerinize, partnerlerinize, yeni oluşacak müşterilerinize, meslektaşlarınıza, halkımıza bir mesajınız varsa Enes Bey onları da alalım.
Bir mesaj tabii ki verelim. Biz Label Fashion olarak en doğru zamanda en iyi kaliteyle, en iyi hizmetle firmalarımızın, tekstil firmalarımızın yanında olmayı tercih ediyoruz. Rakiplerime de başarılar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. İnşallah salgınsız, rahat bir sene diliyorum 2022 için. 2021 belki böyle biter ama 2022 için de rakip olmadan olmaz. Rakip bizi ileriye götürür. Biz de bazı firmaları ileriye götürürüz. Ben rakipten korkmam. Rakip sayımız çoğalsın. Bizim de farkımız ortaya çıksın. Onların da farkı ortaya çıksın. İnşallah iyi yıllar diliyorum. Bol kazançlı yıllar diliyorum.
Ve biz de o zaman şöyle noktaya koyalım. Label Fashion'ı izlemeye devam edelim.